Son otuz yılın en yüksek performans gösteren hissesi bir teknoloji şirketine ait değil. Bu biraz şaşırtıcı, değil mi? Nvidia, Apple ve Microsoft gibi teknoloji devleri dünyayı değiştirdi ve küresel ekonomiye trilyonlarca dolarlık katkıda bulundu. Ancak en iyi performans gösteren hisseler sıralamasında bu şirketlerden hiçbiri zirvede değil. İşin ilginç yanı son otuz yılın en iyi performans gösteren hissesi insanlığa büyük bir katkı sağlamadı. Yalnızca tek bir iş yapıyor ve bunu mükemmel şekilde yapıyor. Kafeinli ve şekerli içecekler satmak. Bu şirket ne Coca Cola ne de Pepsi. Bu şirket Monster Energy. Monster Beverage bin dokuz yüz doksanda borsaya girdiğinden bu yana hisseleri yüzde iki yüz elli bin oranında arttı. Bunu daha iyi anlamak için otuz yıl önce Monster hisselerine bin euro yatırmış olsaydınız bugün iki buçuk milyon euro değerinde olurdu. Microsoft'a yapılan benzer bir yatırım ise yalnızca yüz elli bin euro kazandırırdı. Elbette bu tür simülasyonlara her zaman dikkatle yaklaşmak gerekir. Rakamlarla her şey söylenebilir. Ancak böylesine uzun bir sürede elde edilen bu olağanüstü performans tesadüf olamaz. İşte bu yüzden skandallarla dolu Red Bull'un pazarlama taktiklerinden esinlenmiş stratejilerle haksız rekabet ve hayatında hiç röportaj vermemiş yetmiş dört yaşındaki gizemli bir C E O'nun hikayesiyle Monster'ın bilinmeyen, rahatsız edici ama bir o kadar da inanılmaz hikayesi karşınızda. Monster'ın bu büyük başarısının arkasındaki isim Rodney Sacks. Eğer adını hiç duymadıysanız bu gayet normal. Bu milyarder girişimci spot ışıklarından uzak kalmak için elinden geleni yapıyor. Sacks asla röportaj vermez, sosyal medyada hiç profili yoktur ve Wikipedia sayfası bile on beş satırı geçmez. Kısacası dünyanın en karlı şirketlerinden birinin başında adeta bir hayalet var. Onun hakkında bildiğimiz tek şey bin dokuz yüz ellide Güney Afrika'nın Johannesburg kentinde Litvanya kökenli Yahudi bir ailede doğduğudur. Hukuk eğitimi aldıktan sonra Güney Afrika'nın en büyük avukatlık bürosunda staj yaparak kariyerine başlamış ve yirmi yıl boyunca burada çalışarak en üst seviyeye kadar yükselmiştir. Ancak bin dokuz yüz seksen dokuzun bir sabahı hayatında bir değişiklik yapması gerektiğini hisseder ve her şeyi geride bırakmaya karar verir. Valizlerini toplar, ailesini yanına alır ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletine yerleşerek yeni bir başlangıç yapar. Sacks'in tek amacı bir girişimci olmaktı. Geriye sadece hangi sektörde olacağına karar vermek kalmıştı. O dönemde Kaliforniya'da vücut geliştirme ve bikinilerin hüküm sürdüğü bir ortamda smoothie modası zirveye ulaşmıştı. Meyve sularının süt veya dondurma ile karıştırıldığı bu içecekler her köşe başında açılan smoothie barlarda satılıyor ve insanlar bu lezzetler için uzun kuyruklar oluşturuyordu. Rodney Sacks, süpermarketler, eczaneler ve spor salonlarında satılabilecek şişelenmiş smoothie'ler için muazzam bir fırsat gördü. Ancak bunu gerçekleştirmek için birkaç şeyi öğrenmesi ve her şeyden önce mükemmel bir dağıtım ağına sahip olması gerekiyordu. Sonuçta dünyanın en iyi smoothiesine sahip olsan bile doğru ağ ve lojistikle dağıtamazsan hiçbir anlamı yoktu.
Sacks, A B D'ye yeni geldiği için kimseyi tanımıyordu ve sıfırdan başlarsa başarısız olacağını çok iyi biliyordu. Bu yüzden zaten kurulmuş ancak mali açıdan zor durumda olan bir içecek şirketini satın almaya karar verdi. bin dokuz yüz doksan yılında ortaklarının desteği ve bankadan aldığı kaldıraçlı bir krediyle Kaliforniya'da bin dokuz yüz otuz beşte kurulan Hansen adlı meyve suyu markasını on dört milyon dolara satın aldı. Hansen, doğal meyve suyu üretiminde uzmanlaşmış bir aile şirketiydi. Ancak seksenlerin sonunda bir dizi stratejik hatadan dolayı iflasın eşiğine gelmişti. Sacks, şirketi on iki çalışanıyla birlikte dağıtım ağına sahip olmak ve smoothie imparatorluğunu kurmak amacıyla devraldı. Sonraki dört yıl boyunca şirketi yeniden yapılandırarak ayağa kaldırmak için yoğun bir çaba sarf etti. bin dokuz yüz doksan beşte Hansen ilk smoothie serisini piyasaya sürdü ve bu büyük bir başarıya dönüştü. O yıl şirket uzun bir aradan sonra ilk kez dört yüz bin dolarlık pozitif kar elde etti ve smoothie satışları toplam satışların üçte birini oluşturdu. Ancak iki yıl sonra bin dokuz yüz doksan yedide beklenmedik bir olay Sacks'in tüm planlarını altüst etti. Red Bull enerji içecekleri adı verilen yeni bir ürün kategorisiyle A B D pazarına girdi ve karşısında rakip olmaksızın hızla büyümeye başladı. Hansen yönetimi bu fırsatı fark eder. Ancak harekete geçmek için çok az zamanları olduğunu bilir. Aynı yıl Hansen kendi enerji içeceğini piyasaya sürmeye karar verir. Ancak markalaşma veya tasarım için özel bir çaba gösterilmez. Böylece Hansen Energy ortaya çıkar. Ne yazık ki satışlar durgundur ve beklenen başarı gelmez. Sebebi basittir. Şirket tamamen yanlış bir hedef kitleye yönelmiştir. Hansen, Hansen Energy'yi smoothie satın alan müşterilere içeceğin sağlıklı yönünü vurgulayarak satmaya çalışmıştır. Oysa Red Bull bin dokuz yüz seksen dörtten beri Avrupa pazarındaki deneyimlerinden bu tür ürünler için en karlı hedef kitlenin on sekiz ve yirmi beş yaş arası genç ve asi bir kitle olduğunu çoktan anlamıştır. Hansen Energy'nin birkaç yıl süren zayıf performansından sonra Sacks ve ekibi her şeye sıfırdan başlama kararı alır. Tarif daha fazla şeker ve kafein eklenerek yeniden düzenlenir. Yepyeni, sıra dışı bir marka yaratmak için bir tasarımcı işe alınır ve sonuç iki bin ikide piyasaya sürülen ünlü Monster Energy kutusu olur. Red Bull'un iki yüz elli mililitrelik ince kutularının aksine Monster'ın kutusu devasa boyutta beş yüz mililitrelik olarak tasarlanmıştır. Hansen'in düşüncesi basitti. Burası insanların Clio sürdüğü Avrupa değil, Monster kamyonların kullanıldığı Amerika. Go big or go home diyarı. Ve dahiyane bir hamleyle Monster kutusu Red Bull'un kutusuyla aynı fiyata satılmıştır. Genç bir Amerikan vatanseverin içecek rafında iki seçeneği vardı. Avrupa'nın küçük kutusunu almak ya da aynı fiyata devasa Amerikan kutusunu seçmek. Buna ek olarak Monster, on sekiz ve yirmi beş yaş arası genç erkekleri mükemmel bir şekilde hedefleyen özel standlar, şık tasarımlı buzdolapları ve neon ışıklarıyla her yerde agresif bir pazarlama stratejisi izledi. Monster bu noktada daha da ileri giderek Red Bull'un elçi modelini kopyaladı. Üniversite kampüslerine gidip sınıf önlerinde kutular dağıtarak ve ekstrem sporları sponsor ederek.
Ancak Red Bull'un aksine Monster NASCAR, kaykay, motocross, M M A gibi sporları ve müziği, yani hedef kitlesi arasında en popüler olanları destekledi. Red Bull ise wingsuit uçuşu veya uzaydan atlayış gibi daha ekstrem ve görsel olarak etkileyici sporları sponsor ediyordu. Kısa sürede Monster popüler kültüre yerleşti ve satışları hızla arttı. Rodney Sacks ve ekibinin amacı pazarlamayı güçlendirerek bu büyümeyi devam ettirmekti. Monster Energy kutusu iki bin ikide piyasaya sürüldüğünde Hansen'in yüz sekiz çalışanı vardı. Bunların altmış altısı pazarlama departmanındaydı. iki bin beşte çalışan sayısı iki yüz doksan üçe yükseldi ve bu kişilerin iki yüz on yedisi pazarlamada çalışıyordu. Artık Hansen'in işi sadece içecek üretmek değil, onları satmaktı ve bu strateji işe yarar. iki bin beş yılında Monster, A B D enerji içeceği pazarının yüzde on sekizini ele geçirir. Red Bull'un pazar payından çok daha düşük olsa da Monster üç kat daha hızlı bir büyüme yakalar. Bu, büyüyen başarısını sermayeye dönüştürmek için Monster'a mükemmel bir fırsat yaratır. Hansen, Monster'ın yükselişini farklı müşteri segmentlerinde de tekrarlamak için yeni tarifler ve markalar denemeye başlar. Joker Mad Energy, Rumba, Samba, Tango ve Lost Energy gibi. Ancak bu markalar Hansen Energy'de olduğu gibi pek başarılı olamaz ve şirket sonunda bu girişimleri sonlandırır. Sorun bu yeni markaların Monster'ın yıllar boyunca özenle inşa ettiği marka imajına sahip olmamalarıydı. Şirket nihayet tüm yeni tariflerin Monster markası altında kalması gerektiğini fark eder ve bu stratejiyle Monster Zero, Monster Java ve Monster Rehab gibi ürünleri piyasaya sürer. Aslında bu ürünler Joker, Rumba ve Samba markalarının tarifleridir. Bu yeni tariflerin ve sonrasında gelen onlarca tarifin hepsi başarılı olur ve bugün hala piyasada varlıklarını sürdürür. Öyle ki iki bin on iki yılında yönetim ekibi şirketin hala Hansen adını taşımasının bir anlamı kalmadığını fark eder ve oy birliğiyle şirketin adını resmen Monster Beverage olarak değiştirmeye karar verir. Tam bu sırada enerji içeceklerinin kalp rahatsızlığı geçmişi olan gençlerin ani ölümlerine neden olduğu iddialarıyla medya ve sağlık kuruluşlarının dikkatini çekmesiyle birlikte skandallar patlak verir. Birçok politikacı alkolde olduğu gibi enerji içeceklerinin satın alınması ve tüketimi için asgari bir yaş sınırı getirilmesini talep etti. Bu baskılar Rodney Sacks'in Amerikan Kongresi önünde ifade vermek için gölgelerden çıkmasına neden oldu. Ancak garip bir şekilde tüm bu olumsuz basın Monster içeceklerinin popülerliğini artırdı. Çünkü artık onlar tehlikeli ve yasak olarak görülüyordu. Monster bir anda gençler için ebeveynlerin, öğretmenlerin ve politikacıların içmelerini istemediği içecek haline geldi ve bu da onu daha asi ve cazip bir seçenek yaptı. Ancak Monster'ın dünya çapındaki başarısını gerçekten hızlandıran şey Coca-Cola'nın sahneye çıkışı oldu. iki bin on dört yılında Coca Cola iki virgül on beş milyar dolara Monster'ın yüzde on yedi hissesini satın aldı ve onun ana dağıtıcısı haline geldi. Artık Monster kutuları Coca-Cola'nın uluslararası dağıtım sistemine entegre edildi. Coca-Cola'nın ulaştığı her yerde, Kenya'nın en ücra köylerinde bile Monster bulunabilir hale geldi. Şirket artık dünya genelinde Red Bull'un hakimiyetine son vermek için tüm avantajlara sahipti. Bu noktadan itibaren şirketin geliri neredeyse üç katına çıkarak iki bin on dörtte iki buçuk milyar dolardan iki bin yirmi üçte altı virgül üç milyar dolara ulaştı.
Ancak bu rakamlar ve şirketin olağanüstü başarısı çok tehlikeli bir duruma yol açtı. Büyük bir rekabetin ortaya çıkışı.
Drink Company. The fastest growing sports drink in history.
Pepsi'nin desteklediği Celsius ve Bang gibi birçok küçük oyuncu da pazara girerek pastadan pay kapmaya çalıştı. Bu rakipler arasında en tehlikelisi iki bin on ikiden beri piyasada olan Bang'ti. iki bin yirmi iki yılında Bang, YouTube'da en fazla pazarlama harcaması yapan gıda şirketiydi. Her yerdeydiler, TikTok'ta bile gençlere yönelik son derece agresif ve hedefli bir pazarlama stratejisi izliyorlardı. Üstelik Bang'in ürünü Monster kutusunun iki katı kadar kafein içeriyordu. Bang'in hızla yükseldiğini gören Rodney Sacks, kimilerine göre pis bir hamle sayılabilecek zekice bir adım attı. iki bin on sekizde Monster, Bang'i süper kreatin adı verilen bir bileşenle ilgili yanıltıcı reklam yapmakla suçlayarak dava açtı. Monster bu davayı kazandı ve Bang iki yüz doksan üç milyon dolar ceza ve tazminat ödemek zorunda kaldı. Birçok dava ile boğuşan Bang iflas etti ve birkaç ay sonra Monster Bang'i satın aldı. Sacks otuz yıl önce Hansen'i satın alırken kullandığı aynı stratejiyi tekrarladı. Ancak Sacks'in sorunları burada bitmiyor. Yeni ve giderek daha tehlikeli bir rakip olan Celsius geliyor. Videonun başında Monster'ın son otuz yılın en başarılı hissesi olduğunu söylemiştik, hatırlıyor musun? Şimdi ise Pepsi'nin desteğiyle son beş yılın en başarılı hissesi olan ve Nvidia'nın bile olağanüstü performansını geride bırakan Celsius ortaya çıktı. Ama bu başka bir hikaye. Bu arada eğer bu tarz videoları seviyorsanız yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.